Ya amcası sen aha bak Burger King var.
Amına koyayım aynısı la.
Vallahi mı?
Yani arabasını gördü belki var.
Vay aman buraya ne lan bu?
Mağazası nerede bunu? Amına kodum şeyin.
Oğlum.
Ne yapacaksınız? Ne işiniz yapacaksınız? Koşuyorsun, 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 koşuyorsun.
CD alacağım yarra kafalı.
Alsam ben size can alırım.
Al. Duman al demedim sana ya. Ben alacağım diyor.
Kredi kartlar çekiyorlar değil mi? Ver kredi kartını.
Tık tak tak. Şimdi bir sorunumuz var. Cüzdan nerede?
Torpidoda.
Torpido'da.
Doğru bir detaymış.
Herkes biliyor mu?
Depoyu full ananı sikerim yok.
İlk ben. <laughs> İlk ben soktum çünkü.
Orospu ben onu tanıyorum.
Abi.
Açtın mı?
Abi kurşunsuz. Buraya
Sanki her gün Burger King'den yemek yer. Ha. Var mı ya burada Burger King?
Bak ya.
Ağır zaman.
İçeride şey var mı? Bakayım.
Burger King var mı burada ya Burger King? Ben de bir sigara içeyim içeride ya.
Hadi biz de çıkalım.
Aktır da.